Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'ta Pet Simulator doksan dokuzda Huge Pet çıkartma taktikleri ile ilgili sizlere bilgi vereceğim. Ee, isterseniz hızlıca videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk Huge Pet çıkartma taktiğimiz ee, veya Huge Pet alma taktiğimiz diyelim bunlara. Çünkü çıkartmaya da biliriz. Gidip pazardan direkt elmas kasıp da alabiliriz. İlk başta şunları söyleyeyim. Burada bildiğiniz gibi hediyeler geldi oyuna. Ee, ne zaman süreliydi bu bakayım. Videoma yılbaşı sonuna kadar. Aynen öyle. Ee, o zamana kadar buradaki görevleri tamamlayarak şu üç ya da dörde geldiğinizde size galiba bir tane Titanic şey veriyordu. altı yüz K'ya onu satarsınız pazarda. <clears throat> Yani bunlar pazarda altı yüz K'ya falan gidiyor. Gerçekten güzel fiyat altı yüz K. Ee, altı yüz K sattıktan sonra bir yerden yani o görevleri devam etseniz büyük ihtimal size bir tane daha verir. Onu da yaparak bir tane Huge Pet alabilirsiniz pazardan ucuza bulup. Şu anda bildiğiniz gibi Huge Pet ve pazar fiyatına göre Huge Pet'in pazar fiyatına göre ee, bulmak çok zor. Yani adamlar pazar fiyatına göre değil de kendi kafasından satıyor genelde Huge Pet'leri. Çünkü Huge Pet artık biraz daha zorlandı. Onun haricinde arkadaşlar sizlere şunu diyeceğim. Biliyorsunuz oyunun sonlarında yumurtalar geliyor. Yani her bir güncellemede son yumurtada bir tane Huge Pet çıkartabiliyorsunuz ama e, ben çok uğraştım, çıkartamadım. Ancak size şöyle diyeyim. Buradan şimdi hemen gidelim Huge Pet'imizin yanına. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi adamlar çıkartmaya çalışıyor. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir Huge Pet, rastgele bir Huge Pet veriyor. Ben şuraya kadar geldim. Şöyle göstereyim. Ha, o şey satmıştım galiba ben. Buraya bundan çıkartmıştım. Ancak Huge Pet'e yaklaşamadım. Ee, dediğim gibi arkadaşlar buradan şu şekilde yapabilirsiniz. Enchant'lara gelip Lucky'leri basıp, Lucky'ler değil pardon. Buradan Lucky size en güçlü hangisi onlara basın. En düşük mesela kalmadı Lucky'niz. İki tane boşluk var. En alttaki en düşüklerden koyun. Yani full buraya Lucky doldurup bir tane de Lucky Potion içip e, buradan açıp, yani zaten biliyorsunuz auto hatch bedava. Full açabilirsiniz. Yani çıkarımı şansınıza göre çıkabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdiki taktiğimiz gördüğünüz gibi arkadaşlar fishing bölgesine gelip, yani balık tutma bölgesine gelip buradan çıkartabilirsiniz. Ancak bu çok zor bir ihtimal ve pet çok güzel bana göre. Yani bu şekilde oltayı atıp, ben bu arada ilk defa geldim buraya.
Nasıl yapıldığını çok emin değilim. Yani mouse'a basılı tutarak yukarı kaldırabiliyorsunuz bunu ve burada tutmanız lazım yüzde yüz yapana kadar. Diyecektim, yapamadık. Bir tane çektik bakalım. Yani arkadaşlar şuradan gördüğünüz gibi oltaları geliştirebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, biz devam edelim diğer taktiğimizle. Evet arkadaşlar, şu anda ee, hemen olduğumuz bölgeye bakalım. Fossil Dig Site diye bir yere geldik. E, hemen şeyin fishing'in e, ilerisinde. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi bir kişi çıkartmış bundan. Yani ne bileyim, şansınızın yüksek olması gerek. Buradan ne basabilirsiniz? Trace Hunter galiba işe yarıyor. Tam emin değilim. Ya da yaramıyor da. Yani bunu basarak girip şuradan hemen gösterelim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bende en güçlü e, shovel yani kürek var. Buradan arkadaşlar şu şekilde en aşağılara inerseniz, ne kadar en aşağı inerseniz o kadar şanslı artıyor ve chestler çıkıyor. En aşağı inelim bakalım. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar gittikçe aşağıya kırılması zorlaşıyor taşların. Yani burada chestlerin içinden çıkarıyor ihtimal şöyle gördüğünüz gibi. Ama çok büyük bir şans lazım tabii, yirmi bir kişi çıkartmış. Yani fazla değil yirmi bir. Buradaki hediyeyi gördüm, alayım şunu da. Evet arkadaşlar, şu anda diğer taktiğe geldik. Bu şu anda en basit uç pet çıkartma taktiği. Ne kadar çok yaparsanız belki de o kadar şansınız artar yani. Bunun tabii cooldown'u var yani, ya, ikide bir yapamıyorsunuz bunu. Buraya nasıl gireceğini söyleyeyim hemen. Arkadaşlar bir tane potion için Treasure Hunter potion'ı. Ardından Treasure Hunter enchant'ınız ne kadar varsa, ne kadar slotunuz varsa ona yerleştirin. Başka başka var mı bende? İkinci seviyeden yüksek yok mu ya? Yokmuş. İkilere basalım o zaman, girelim içeriye. Hadi bakalım. Belki de şu anda videoda çıkabilir ama tabii ki de bu da bir şans. Gördüğünüz gibi arkadaşlar büyük chestler olduğundan kırması oldukça çok kolay.
Hemen gidelim yerine. Bunları almayalım. Devam edelim. Orbların içinden çıkıyor galiba. Bunlar orb deniyor diye biliyorum. Bunların içinden çıkabilir yani. Şöyle bakalım, devam edelim. Ben burada şimdilik bırakacağım bakalım. Siz de hızlandırdığım şekilde izlersiniz. Belki çıkar, belki çıkmaz. Ama arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Çok item düşüyor yani. Bakın muz düştü mesela. Bir daha item düşer büyük ihtimal. Bir daha düştü. Nereye düştü? Coins düştü. Bu şekilde arkadaşlar bakın. Bunun Rainbow'undan sadece bir tane çıkmış. Ee, Golden'dan üç tane çıkartmışlar. dokuz yüz yetmiş tane normal halinden çıkartmışlar ve yedi milyon piyasa değeri var. Siz bunu on milyona satarsınız yani, çıkartırsanız çok büyük bir para. Dediğim gibi. Ben de şimdi burada hızlandıralım bakalım video neler çıkacak. Evet arkadaşlar son beş saniyeliğine girmiş bulunmaktayız. Yani çok item düştü ancak tabii ki de huge pet düşmedi. Toplam altmış iki tane yeni item çıkarttık. Yani çok büyük bir sayı. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İnşallah bu taktikler sizin işinize yarar. Şansınız bol olur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.